Ayrıcalıklı Rotalardan İzmir'den merhaba. İzmir sokaklarında şerefine düzenlenen Fener Alayı'nı kaldığı evin önünde seyrettikten sonra şöyle demiş Atatürk. Bu kadar temiz, bu kadar kuvvetli ve bu kadar ince duygulara sahip olan milletimiz yükselmenin en son derecesine tam bir başarıyla ulaşacaktır. Şüphe etmeyiniz. Ben sizin bugünkü durumunuzdan fazla gelecekte yaratacağınız büyüklükleri görüyor ve çok mutlu oluyorum. Kendimi tebrik ediyorum. Çünkü sizlerden biriyim. Ben de bugün bu programda İzmir'i sizlere sunarken gurur duyuyorum. Dünyaya ülkemi tanıttığım, milletimi anlattığım ve bu güzel ülkede yaşadığım için gurur duyuyorum. Bu güzel duygularla sizlere merhaba diyorum. Sadece Ege'nin değil, dünyanın incisi İzmir'deyiz. Eğer hazırsanız keşfe başlıyoruz. Asırlar önce İzmir'in güzelliğini, onlar kentlerini bizim yeryüzünde bildiğimiz en güzel gökyüzü ve en güzel iklimde kurdular diye tarif etmiş. Tarihin babası diye bilinen Herodot. Şaheserler yazan kalem Victor Hugo boynunda kolyesiyle bir prensese benzetmiş onu. Tarihi akıp gitmiş İzmir'in üzerinden. Değiştirmiş ne varsa. Değişmeyen tek şey olarak güzelliğini ve vazgeçilmezliğini bırakmış. İzmir'in kuruluş tarihi ve yeri konusunda tamam budur diye üzerinde uzlaşılmış bilgi yok. Kimi araştırmacılara göre şehri ilk kuranlar Amazonlar. Eldeki bulgularla söylenilebilecek en net şey ise yerleşimin Bayraklı ve Tepekule civarında başladığı.
Yeni İzmir ise bugünkü Kadifekale'nin, yani o dönemdeki adıyla Pagos'un yamaçlarına kurulmuş. Konumu sayesinde de liman ekonomisiyle gelişen, refah seviyesi yüksek bir yer olmuş tarih boyunca. Helen, Roma, Bizans ve Osmanlı İmparatorluklarına ev sahipliği yapmış. Simirna'ya, yani bugünün İzmir'ine gelen Büyük İskender, Kadifekale'ye avlanmak için çıkmış günlerden bir gün. Ardından Nemesis Tapınağı'nın önündeki ulu bir çınarın gölgesinde uykuya dalmış. Rüyasına su perileri eşlik etmiş. Tam da yattığı yerde yeni bir kent kurmasını ve eski İzmirlileri, yani Simirnalıları buraya yerleştirmesini söylemişler. Kadifekale Tepesi yamaçlarındaki İzmir'in kurulmasına ilişkin öykü işte bu efsaneyle başlamış. Kadifekale'deki surlar milattan önce dördüncü yüzyılın sonu gibi inşa edilmiş. Antik İzmir kentinin akropolü haline gelen alan, kentin savunma sisteminin merkezi, aynı zamanda da en önemli kutsal alanıymış. Kadifekale on dördüncü yüzyılda Türklerin olmuş. on beşinci yüzyılda Fatih Sultan Mehmet döneminde onarım görmüş. Kadifekale'ye bin altı yüz yetmiş bir yılında gelen Evliya Çelebi ise buradan şöyle bahsetmiş. Kale içinde sadece bağ ve bahçeler kalmış. İçindeki han, hamam, çarşı, pazar ve cami harap olmuş. otuz kadar yeniçeri ve aileleriyle bunlara ait kiremit örtülü evler var. Tarih boyunca birçok önemli kişiyi ağırlamış İzmir. Akarsu'da iki kere yıkanılmaz diyerek her şeyin değiştiğini söyleyen ünlü filozof Heraklitos da yaşamış bu topraklarda. Ondan esinlenerek akarsuda iki kere yıkanılmaz, yüzünü yarına döndürmeliyim. Bir daha bir daha dener miyim hiç, bir daha geriye döner miyim diyen Sezen Aksu da. Mısır Kraliçesi Kleopatra da gelmiş bu şehre, Fransız yazar Lamartine'de. Şehir sadece ünlüleri değil, ünlü eserleriyle de öne çıkıyor. Yapıldığı günden beri İzmir tarihinin pek çok önemli olayına tanıklık etmiş olan Saat Kulesi, İzmir denildiğinde ilk akla gelen yapılardan biri. Konak Atatürk Meydanı'nın merkezindeki Saat Kulesi bin dokuz yüz bir yılında Sultan ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümü hatırasına yaptırılmış. Saat Kulesi Türkiye'de oryantalist üslubun en önemli örneklerinden biri kabul ediliyor.
yirmi metrelik eserde kullanılan mermerler Fransa'daki Marsilya şehrinden getirilmiş. Gelin şimdi Saat Kulesi'nden sahile doğru yürüyelim. Geçmişte İzmir ticaretinin kalbi olan eski gümrük binasıyla karşılaşacağız. Bugünkü adıyla Konak Pierre'de şehrin sembol yapılarından biri. on yedinci yüzyılın başlarından itibaren İzmir, Orta Doğu'nun ana ticaret merkezi olan Halep'in yerini almaya başlamış. Orta Asya ve İran'dan kervanlarla gelen malların büyük bir çoğunluğunun denize ulaştığı büyük bir ticaret ve liman kenti olmuş. İzmir Gümrüğü için bin sekiz yüz seksen sekizde yeni binalar ve depolar inşa edilmiş. Burası iki bin üç yılında tamamlanan restorasyondan sonra alışveriş merkezi oldu. Konak Pierre'i meşhur Fransız mimar Gustave Eiffel'in yaptığı söyleniyor. Kentin eşsiz yapılarından bir diğeri ise asansör. Bugünün Mithat Paşa Caddesi'nden yukarıdaki Halil Rıfat Paşa Caddesi'ne ulaşmak için tam yüz elli beş basamağa tırmanmak gerekiyormuş. bin dokuz yüz yedi yılında Nesim Levi adında bir Yahudi hayırsever ulaşımı kolaylaştırmak için kırk metre yüksekliğinde bir asansör kulesi inşa ettirmiş. Asansöre Dario Moreno sokağından giriliyor. İzmir'i döneminde dünyaya tanıtan müzisyen Dario Moreno'nun adı bir süre annesiyle birlikte yaşadığı evinin bulunduğu bu sokağa bin dokuz yüz doksan yılında verilmiş. Aklınızda olsun, asansörle yukarıya çıkarsanız yukarıdaki kafeden muhteşem bir İzmir ve İzmir Körfezi manzarası görebilirsiniz. Konak Meydanı'nın hemen arkasında Kemeraltı var. Tarihi Kemeraltı burası. Burada çok güzel kafeler var. Oturup bir şeyler içebilirsiniz. Aynı zamanda Kızlar Ağası Han'a gidip bir kahve fincanın kırk yıl hatırı vardır çerçevesinde kahvenizi yudumlayabilirsiniz.
Kemeraltı'nda Hisar Camii var. Hisar Camii kapısının üstündeki altın varaklı Ali İmran suresinden alınmış "Kim oraya girerse güvende olur" yazıtıyla karşılıyor gelenleri. Adını bir zamanlar İzmir'in liman ağzında yer alan Hisar'ından almış. Caminin bin beş yüz doksan sekizlerde Molla Yakup adında biri tarafından inşa edildiği düşünülüyor. Düşünülüyor diyorum çünkü caminin inşa bilgilerinin yer aldığı kitabe günümüze kadar gelememiş. bin sekiz yüz on yedi yılında İzmir tarihini kaleme alan Oikonomos, caminin Latinlere ait bir kiliseden dönüştürüldüğünü iddia etmiş camiye. Minaresi tek şerefeli olan Hisar Camii'nin ortasındaki büyük hacimli kubbesi on fil ayağı üzerinde duruyor. Caminin avlusu rokoko üslupta bir küçük şadırvan ve duvara gömülü mermer çeşmeyle zenginleştirilmiş. O zamanlar dış avlusunda bir kütüphane ve muvakkitlerin namaz vaktini tespit ettikleri, astronomi çalışmaları yaptıkları muvakkithane bulunurmuş. Dış avluda bulunan iki şadırvan ise on dokuzuncu yüzyıla ait. Osmanlı döneminde kentin en büyük camisi olan Hisar Camii aynı zamanda İzmir camileri arasındaki en zengin alçı süslemelere sahip. Cami on dokuzuncu yüzyılda yaşanan şiddetli depremler sonrasında sık sık onarımlar görmüş. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yine bir deprem sonrası yıkılan minaresi dönemin İzmir valisi Kazım Dirik Paşa tarafından yaptırılmış. Kemeraltı çok ilginç bir yer. Buradaki on iki sinagog birbirine çok yakın. Hatta Algazi ile La Signora ve Forasteros sinagogları yan yana bulunuyor. Dünyada Kudüs dahil hiçbir yerde böyle bir şey yok. Bugün Kemeraltı'ndaki on iki sinagogdan dördü halen cemaat tarafından kullanılıyor. Bet Hillel Sinagogu da müze olarak açık.
Şu anda bulunduğumuz Algazi Sinagogu şehrin en önemli sinagoglarından biri olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz yirmi dörtte yüzyıllar boyunca İzmir'de hem önemli din adamları hem de klasik Türk müziği ustaları yetiştirmiş Algazi ailesinden İshak Algazi tarafından yaptırılmış. bin sekiz yüz kırk bir büyük yangını sonrasında hasar gören sinagog bir onarım geçirmiş. Zemin ve tavan döşemeleri ahşap olan bu dini yapı yığma taş olarak inşa edilmiş. Aşağı sinagog olarak da bilinen alt kat eskiden ülkenin ve cemaatin selameti için on yaşlı erkeğin gün boyunca dua okuduğu bir mekanmış. İzmir geçmişte çok önemli Yahudi din adamları yetiştirmiş. Onlardan biri de bu sinagogda görev yapmış olan Rav Haim Palachi. Günümüzde halen her şabat ve bayramda ibadete açılıyor Algazi Sinagogu. İzmirli Musevi vatandaşlarımızın çoğu Sefarad, yani İspanyol kökenli. bin dört yüz doksan ikide Engizisyon'dan kaçıp kendilerine kucak açan Osmanlı'ya sığınmışlar. Bugün İzmir'deki Yahudi nüfus bin kişinin altına inmiş. İncil'de sözü edilen Küçük Asya'nın yani Anadolu'nun yedi kilisesinden üçü İzmir ili sınırları içinde bulunuyor. İsterseniz gelin bu yedi kiliseyi bir hatırlayalım. Bergama, Sart, Efes, Thyatira, Denizli yakınındaki Laodikya, Philadelphia yani Alaşehir ve İzmir. Şehrin en eski kilisesi kabul edilen Konak'taki Aziz Polikarp'ın tarihi bin altı yüz yirmi beş yılına kadar uzanıyor. Kilise altmış dokuz ile yüz elli beş yıllar arasında yaşamış Aziz Yuhanna'nın yani İncil yazarlarından birinin ilk öğrencilerinden olan İzmir Piskoposu Polikarp'a ithaf edilmiş. Romalı yöneticiler inancından vazgeçirmek için çok uğraşmışlar ama başarılı olamayınca Kadifekale eteklerindeki Roma stadyumunda önce yakıp sonra da hançerleyerek öldürmüşler Polikarp'ı. Anadolu bu azizin adının verildiği kilise bin altı yüz seksendeki büyük yangından sonra bir onarım görmüş. bin yedi yüz yetmiş beş yılında Osmanlı makamlarının izni ve Fransız Kralı on altıncı Louis'nin desteğiyle yeniden restore edilmiş. Üç nefli bir bazilika şeklini alan yapı restorasyon sırasında yandaki şapellerle genişletilmiş. Girişinde Hazreti İsa'nın kefeninden bir parça, yerde ise zemine gömülenlerin mezar taşları bulunuyor.
Hatırlarsanız Paris bölümümüzde Saint Sulpice Kilisesi'nde de size Hazreti İsa'nın kefeninden bir parça göstermiştik. Polikarp'ın yaşam öyküsü kilisenin içindeki fresklerle yansıtılmış. Freskleri yapan mimar ise Konak'taki Saat Kulesi'nde inşa etmiş. Size İzmir'in özellikle geçmişte ne kadar kozmopolit olduğunu camisi, sinagogu ve kilisesiyle göstermeye çalıştık. Dört sezondur dünyanın birçok köşesinde çok farklı dinlere ait ibadethaneleri sizler için görüntüledik. Daha önceki bölümlerimizi YouTube ya da n t v nokta com nokta t r'ye Ayrıcalıklı Rotalar yazarak seyredebilirsiniz. Şu anda Smirna'nın yani İzmir'in tarihi kısmındaki Agora'dayız. Şehirde beni en çok etkileyen yerlerden biri milattan önce dördüncü yüzyıldan günümüze ulaşan Agora'sı ve şehrin sakladığı tarih hazinesi. Agora ne biliyor musunuz? O dönemin A V M'si. Antik çağlarda kentin en önemli sosyal yaşam alanı agoralarmış. İzmir Agorası da Kadife Kale yamaçlarına kurulmuş. Fakat bugün Agora'da gördüğünüz kalıntıların büyük bir bölümü milattan sonra ikinci yüzyıla Roma dönemine ait. Misafirlerini gürül gürül sesiyle karşılayan bir çeşme var burada. Tam iki bin yıldır kesintisiz akıyor. Grafitilerin yeryüzündeki en eski örneklerini görebileceğiniz yerlerden biri İzmir Agorası. Roma dönemine ait bu duvar resimleri tasvir niteliği açısından dünyanın en kapsamlı grafiti koleksiyonu olma özelliğini taşıyor. Günlük yaşamın akışını duvarları takip ederek anlayabiliyorsunuz. Biraz kendinizi kaptırırsanız başka bir zaman dilimine ışınlandığınızı hissetmeniz işten bile değil. Bir kısmı kazınarak, bir kısmı da meşe kökünden yapılan mürekkeple çizilen grafitilerde gladyatör savaşları, cinsellik, aşk oyunları, deniz yolculukları gibi birçok farklı içerik var. Hatta sevgili adlarının da kazındığını öğrenince insan ister istemez bugün aynı refleksi gösterip binlerce yıllık tarihi miraslara zarar verenleri düşünmüyor değil.
İzmir Agorası'ndaki grafitilerin dünyadaki tek rakibi Pompei. Fakat oradakiler Latince, İzmir'dekiler ise Yunanca. Bir diğer dikkat çekici özellik ise antik çağ araştırmalarında bulunan yazılı kaynaklar genellikle resmi ve dini nitelik taşırken İzmir Agorası'ndaki grafitiler halkın sosyal yaşamına ve gündelik hayatına dair ipuçlarını yakalıyor. Agora'nın bazilikasında, yani o dönemin Borsa ve Adliye Sarayı'nda göreceğiniz duvar resimleri ise Hristiyanlığın ilk zamanlarıyla ilgili önemli ipuçları sunuyor. Bazilikanın özellikle bodrum katının görkemi Roma mimarisine bir kez daha hayranlık duymanıza sebep oluyor. Eğer İzmir'e gelip de Agora'yı görmezseniz İzmir seyahatiniz eksik kalır. Yerleşenler kıymetini bilememişler bu güzel kentin. Frigyalısı, İyonyalısı, Lidyalısı, Persi, Romalısı, Venediklisi, Cenevizlisi pek çok kez harap etmişler. Taş taş üstünde bırakmamışlar. Yakmışlar, yıkmışlar. Osmanlıların İzmir'e gelmesiyle gelişip büyümeye başlamış şehir. Zamanla Doğu Akdeniz'in en önemli liman kentlerinden biri haline gelmiş. Birinci Dünya Savaşı'nda Yunanlılar İzmir'i işgal etmişler. dokuz Eylül'de Hasan Tahsin ilk kurşunu atana dek. O kurşun hem yüreklerde ateş yakmış hem İzmir'de. Bir kez daha yanmış İzmir ve bir kez daha küllerinden doğmuş. Adeta Zümrütü Anka kuşu misali. Bugünlük bizden bu kadar. Ama Ege'siyle, sergisiyle, kumrusuyla, boyozuyla, kordonuyla, meltemiyle İzmir sizi çağırıyor sevgili dostlar. Kulak verin kendisine, icabet edin davetine. Haftaya görüşene dek kalın keyifle.